Çekilişe katılın. 100 aboneyi gördüğümüz zaman da o günün akşamında, gecesinde çekilişimizi sonuçlandırıp videoyu sizinle paylaşacağım. Pazar sabahı hava güzel. Şöyle bir hareketlendirelim. Kimi kaldıralım? Dostlar size şu maviyi göstereyim. Çok sertleşmiş kuş. Aşağı düştü galiba. <laughs> Bakalım ona. Aşağı düşmüş. Görüyorsunuz. Kuş bayağı sertleşmiş. Kuşlara da sopayı göstermeye gelmiyor. Hemen gökyüzündeler. Bak size vereceğim takım da uçuyor. Görüyorsunuz. Bakın şu ikisi. Beyazlı alttaki mavi bakın. Mavi bu. Kuşlar sopayı gördüğü gibi havada. Gel. Sağlıklı, iyi durumda bir takım. Alın uçurun. Sazlı. Sazlı miski dostlar, hala çekiyor. Bu da damızlıklarımdan. Onu bu maviye vurdum. Mavi de çok sertleşmiş dostlar. Bu daha yaşına yeni girdi. Uçurmadık hayvanı. Çok sertleşmiş. Çok saçma takla atıyor. Bu da onun eşi. Miski. Sazlı takım. İyi yavrular alacağız onlardan. Şahsen ben şu iki kuşu görsem direkt o çekilişe katılırım. Bakın bayağı sağlıklı, iyi kuşlar. Ama sizi anlamıyorum. Hala 100 abone yapamadık. Paylaşın videoları. Videoyu paylaşın, arkadaşlarınıza atın. 100 aboneyi görelim.
Dostlar, dumanlı bizim uçurduğumuz yavrunun kardeşi. Bakın nasıl kısıyor bak. Bak. Bunların içine bol taklalı bir erkek katmamız gerekiyor. Şu mavi de olur aslında. Bu mavi o sülaleye yakışır. Kısmalar, hareketler çok iyi. Bir erkek, sağlam oyunlu bir erkek lazım bize. Mavileri de ayırmam. Bu ikisinin de çünkü altından gelenler iyi oynuyor. Ama bunların soyundan bir erkek alırsak o soya katabiliriz. Dumanların içine. Bakın bu kuşu daha teke almadım. Şimdi kuşlarla beraber kalktı. Bu eserli, videodaki eserli dumanlı ön tepe. Perçemli. Yine bu kulanın yavruları. Dumanlılar biliyorsunuz. Gel gel gel. Kafasında bir ufak eser var ama gidiyor. Bunu da teke alma zamanı gelmiş. Kendisi zaten gösteriyor. Beni teke alın diyor. Dostlar, kardeşler eş almış. Size vereceğim. Beyaz dişiyle sazlı mavi. Bakın dişinin hareketlerine. İki kardeş eş almış. Kaçırmayın.